Bakın hem de kamyonetin arkasında ayağa kalktı çocuk. Koşuyor aynı zamanda.
Kamyonetin kasasına altı çocuğu bindirdi, adeta kamyoneti kreşe çevirdi. Ne trafik kuralı tanıdı ne de can güvenliğini umursadı. Hatta bir de üste çıktı.
Can güvenliği var mı? Yani trafikte çok e, hatalı bir şekilde gidiyorsunuz. Çok hızlı gidiyorsunuz.
Öyle bir şey yok. Siz çekiyorsunuz diye ben bu hareketi yapıyorum.
Show Haber ekibinin görüntülediği bu anlarda bir facianın yaşanmaması büyük şanstı.
Araç seyir halindeyken çocuklar da hareketli şekilde koşuşturmaya başladı. Bakın bir çocuk daha yine ayağa kalktı. Yani her an düşme tehlikesi var o çocukların.
Araç daha da hızlanmaya başladı. Trafikte makas atarken çocuklar da kamyonet kasasında eğlence peşindeydi.
Abi bir şey diyeceğim, çocuklar düşebilir.
Oğlum.
Bakın arka tarafta kamyonetin arkasında altı tane çocuk var.
Tamam da ayıp değil mi sizin yaptığınız?
Yani trafikte hiç hız kurallarını, hiçbir kuralı tanımıyorsunuz.
Tamam da sizin hakkınız var mı bizi çekmeye?
Var tabii ki.
Ne hakkınız var sizin?
E çocuklar ya yolda düşerse?
Ya, bak güvenlikte onlar kasanın üstünde.
Kendisini böyle savunan sürücü yeniden yola çıktı. Tehlikeli seyahatine devam etti, gözden kayboldu.